Maddeleri var TOKİ'nin. Tek tek incelenmesi lazım. Ben de başvuracaktım. Benim de evim yok. Ben de elli altmış metrekare bir lojmanda oturuyorum yani. Biz de başvuralım yani. Bekleyelim dedik. Şartlar ne? Eski şartları öne koydular. Revize edilmediği sürece bu şekilde İslam hukukuna uymuyor. Şimdi buradaki problemlerden biri şu. Taksit sayım belli ama kaç para ödeyeceğim belli değil. Asıl olan fetva malın fiyatı tamamı ödeme belli olmadığı sürece alışveriş caiz değildir. Başka bir şart, sözleşme maddesi. Bu evi diyor ancak diyor alan kullanabilir. Tapuda kimin adı varsa o kullanabilir. Anası, babası, danası, yeğeni, evladı kimse kullanamaz. Satamaz, kiraya veremez. Bırak kiraya vermeyi, bedavaya da oturtamaz. Şimdi İslam hukukunda bir mal ister peşin, ister taksitli olsun satılıyorsa mülkiyetin tamamen alıcıya geçmesi lazım. Velev ki o evde başkasını yakalarsam ceza kesiyorum, tek taraflı feshediyorum anlaşmanı. Bugüne kadar oturduğun süreyi kira bedeli yeni güncel kira olarak belirliyorum. Senin ödediğin parayı da eski fiyata göre belirleyip kalanını sana ödüyorum. Kalmaya da bilir. Çünkü kiralandırma bedeli güncel, ödeme bedeli, bedeli eski diyor. Belki borçlu bile çıkacaksın. E bu da olmaz canım. Zaten burada devrildi iş. Ben tavsiye etmiyorum asla. Kendim de girecektim, girmedim. Bu alışveriş olmaz. İslam'da uygun değil. İnşallah bundan sonra İslam'a uygun, Müslümanların hayrına uygun bir kampanya yapılır da şu Müslümanlar da kiradan kurtulur. Çünkü berbat bir durum aldı Türkiye'de kira meselesi. En düşük kira, ölüsü, döküntü bir evde oturacağım diyorsan yirmi bin liradan aşağı ev yok. Ama yok ben biraz daha eli yüzü düzgün evde oturayım diyorsan otuz bin liradan aşağı ev yok. Bugün memur maaşı bile elli beş bin lira. Hani asgari ücreti bak konuşmadım ha. Evet, şu Müslümanları mal sahibi yapın ama bunu da İslam'a göre yapın. İnşallah yaparlar.